Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bütün Blackpink eşyalarımı göstereceğim. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bu arada tırnaklarım tam bir blink yani. Ay tırnağım düştü. Blackpink'e bakın, Blink yazıyor, Lisa yazıyor. Şimdi direkt videomuza başlamadan önce şu Blackpink'li kitaplarımı göstereyim. Pink Venom'lu var. Bir de Jisoo var. Şunu tam göstermedim ha. Şöyle pembiş pembiş Jisoo'yu ben çok severim. Blink'im de zaten. Şimdi fotokartımızı gösterelim. Bakın böyle Jennie var. Yani çok gösteremem çünkü biraz lastikledim. Çok karışıyor. Şimdi Blink bakımıza bakalım. Blink bakın, ben bunu bugün çektim. Bakın Blackpink'le kendim yapmıştım. Çok uğraştım gece. <laughs> Şimdi dergimizi göstereceğim. Dergimiz çok güzel ama eskilerden olduğu için sticker'ımız var şöyle. Fotokartlar nerede? Kız fotokartlarım kayıp. Kız ben nanayı yedim. Şimdi şuradan alayım. Bakın şöyle. Rose, Jisoo, Lisa. Grubun fotoğrafı, grubun fotoğrafı ve Jennie var. Şimdi şu sticker'ımız. Aa, Roblox oyunu varmış ya. Roblox'u yasaklamasalar ben direkt uçarak girerdim arkadaşlar. Yalan söylemiyorum. Şimdi şunu da şuraya alalım. Bu dergiyi ben kendim yapmıştım. Bakın eski biraz. E şimdi şunu şuraya koyacağım ama gerçi tam göstermedim. Kaslı insan be. Kaslı insan be. Neyse geçelim. Şuraya ulaşamıyorum. Bakın şunlar fotokopilerim. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.